Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere muhteşem bir tat olan yayla çorbasının tarifi ve yapılışını sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler. Malzemeler: 1 su bardağı pirinç, 2 su bardağı su. Terbiyesi için 2 su bardağı yoğurt, 1 çorba kaşığı un, 1 adet yumurta, 4-5 su bardağı su. Üzerine 1 adet küçük boy soğan, 2 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı zeytinyağı, 2 çorba kaşığı kuru nane. Yapılışı: Pirinçleri yıkayıp 2 su bardağı pirinç ile birlikte tencereye koyup yumuşayana kadar haşlayın. Yoğurt, un ve yumurtayı ayrı bir yerde iyice çırpın. 3 su bardağı ılık su koyup karıştırarak tenceredeki pirinçlerin üzerine ilave edin. Karıştırarak pişirmeye devam edin. Kıvamına bakarak sıcak su ilave edin. Kaynayınca tuzunu da koyup karıştırın. 6-7 dakika kaynadıktan sonra altını kapatın. Tereyağı ve zeytinyağını ayrı bir tavada ısıtın. Küçük doğranmış soğanı koyup soğanlar iyice yumuşayana kadar kavurun. Naneyi ilave edin, karıştırıp ocaktan alın ve pişirdiğiniz çorbanın üzerine döküp sıcak servis yapın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.